Merhaba arkadaşlar. Bugün de bir arkadaşın dükkanına geldim. Geçen gün görmüştüm. Bir çekim yapayım dedim. Arkadaş da çok iyi bir insan. Kedilere, köpeklere dükkanın önünü açmış. Hem onlara yuva yapmış şurada. Az önce burada köpek uyuyordu ama olsun. Burada aşk canımın biri uyuyordu. Kızım, annem sana değil çok güzel bakıyor değil mi? Hı? Kızım ben hemen de dükkanını da şey reklamını yapmış olayım. İsmi var mı şeyin? Kırtasiye.
Yan tarafta.
Yan tarafta. Bak burada hem kedilerin yeri var. Yapmış arkadaş. İçeride bir tane de kedimiz var yine. Bakıyor arkadaşımız. Gel aşkım sen de. Gel. Kime havladın sen? Bunlar da anlıyor biliyor musun? İnsanları anlıyor bunlar da. Çek.
Araç nasıl yaptığı zaman bunlar şey.
Evet. Tamam aşklarım gelin buraya. Canlarım benim. Ay çok tatlısınız. Şöyle. Şöyle kırtasiyemizin ismi. Ha. Şey yapıyorlar ya. Evet ondan havlıyorlar. Ay maşallah o da çok tatlı, sahipli.
Gel gel. Wolf gel.
Gel. Gel aşkım.
Wolf bir şey yapma.
Şşt, hayır hayır. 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 Şşt, şşt. Çağırsana canım bir. Şşt, şşt.
Wolf bir şey yapmaz.
Hayır hayır bak. Şşt, şşt. Şşt, şşt. Ay kavga ettiler kız.
Gel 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 gel.
Tekme atma yavrum, tekme atma. Şşt, tekme atma yavrum. Şşt. Gel. Şşt, hayır. Ay Allah'ım bunlar çok yaramaz. Şşt, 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 şşt. Hayır. Burayı şey burayı benimsemişler değil mi? Çekeyim mi sen de?
Buranın köpekleri yok.
Ha, tamam. <laughs> Canım benim. Gel aşkım. Gelin buraya. Gel.
Gel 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 anneciğim gel gel.
Bak az kaldı hayvan hakları çıkacak. Bu çocuk tekme attı ya. Suçlu olacak artık.
Ama aslında hayvanlar ona zarar vermiyor.
Şu an inmedi de. Şey ona şey verdi.
Sadece havlıyor.
Ha, havladığı için o da hani saldırmasın diye bir tekme salladı ama.
Öyle tepkili değil.
<laughs> Kıyamam ya.
O da güya köpeğini koparmaya, korumaya çalışıyor ama çözüm o değil yani.
Tabii evet. Ha, evet aşkım öyle. Hı hı. Ben biraz daha çekim yapacağım. on dakika olması lazım. Gel bakalım canlarım, gelin buraya. İşte sen kime gidiyorsun ha?
Gel gel gel. Wolf gel. Gel anneciğim gel.
Nasıl dinliyor kızım canım ya. Allah sizden razı olsun gerçekten. Biz de böyle hayvanseverler kanalı toplanıp orada <laughs> şey yapıyoruz. <laughs> Ay Allah'ım. Konuşuyoruz böyle bunların haklarını nasıl savunuruz değil mi? Yakın az kaldı ama. Hemen akşam sabah çıkacak diyorlar.
İnşallah, inşallah kazanır belli olur.
Akşam sabah şey olacak ama.
Sen niye kızdın öyle ha? Sen niye kızdın aşkım ha? Zeliş teyzem ben aşkım. Canlarım benim he. Allah'ım şuna bak. <laughs> Evet biliyorum ben korkmuyorum.
Sevmiyor zaten.
Çok seviyorum aşkım, ben tanıyorum şunu, şunu hatta görmüştüm. Bunu da gördüm. Şirin yerde görmüştüm onu ben. Gel aşkım sen de buraya Pamuk. <gasps> Senin o tüylerin çok güzel. Gel, zayıfsın birazcık. Değil mi? Tüyleri sallanmış kuzumun benim. Gel.
O çok sıkıntı yaşadı. Kaşıntısı vardı.
Belli zaten.
Veterinerden yeni geldi.
Ha, tamam.
O yüzden şey yaptı.
Kızım benim. Bak nasıl bakıyorlar canlarım benim. Kedi korkmuyor değil mi? Şey alışmışlar birbirine.
Alıştılar alıştılar.
Tamam. Ben de şey yapacağım.
Hiçbir şekilde yok. Korkuları yok.
Arkadaşlara tavsiye edeceğim. Bu kırtasiyeden alışveriş yapsınlar.
Tabii.
Evet. Biz öyle bir şey hani kendi kendimize öyle bir karar aldık. Hayvan ıı, besleyen, hayvan bakan arkadaşların kırtasiyesine dükkanı ne satıyorsa oradan alışveriş yapmak istiyoruz.
Güzel asil bir duygu.
Evet, çok güzel duygu o yüzden.
Her şey dayanışmayla güzelleşir.
Tabii tabii böyle dayanışma güzel olacak. O yüzden ben de böyle sana önereceğim.
Yani
<laughs> Ay canım benim. Kızım benim. Benim çocuklar bir daha küçük çocuğum yok ama olsun, bir ihtiyaç oldu mu gelir alırız yani. Kardeşimin kızı var, ona da onu önereyim.
olsun olsun.
Buraya gelip alsınlar.
Olsa da olmasa da herkesten Allah razı olsun sonuçta.
Olsun aşkım. Hı hı.
Bu bizim görevimiz.
Tabii tabii. Canım benim ya.
Bunların duaları sayesinde ayaktayız.
Bu tam YouTuber olacak bu. <laughs> Kendini poz veriyor. Ay kıyamam ben sana. Hı? Canım. Çok tatlısın sen ya. Çok güzel poz veriyorsun. Biraz daha orayı çekeyim şöyle. <laughs> Gel. Aşkım. Sen nereye çıktın oraya? Ha? Nereye çıktın sen? Ay sevgi gösterisi yapıyor bana. Kızım benim ya. <gasps> Annem annem annem.
Korkuları.
Ne istiyorsun sen? Ha?
Onun yani gerçekten
Mama vereyim dur. Al bakalım dur. Dur bakalım bir dur. Dur bakalım. Heh. Çekemiyorum, beni yiyorlar çünkü. <laughs> Hadi al bakalım.
alırlar.
Al aşkım. Ay ellerini, elini ver. Elini ver bana. Bana elini verir misin aşkım? Elini ver.
Ondan sonra.
Elini ver aşkım, hadi elini ver. Hadi elini ver bana. Elini ver aşkım. Ben kedi mi kokuyorum? Hı? Ben iyice kokladım.
Ha?
<laughs> Kuzum benim aşkım.
Kedilere dokunduysa.
Evet, ondan da biraz şey yapıyor. Tamam, sen de seviyorum. Kedileri de seviyorum. Size mama getireceğim. Tamam mı aşkım? Sana abla besliyor mu zaten? Hı? Kuzum benim annem. <gasps> Senin küpelerin varmış. Sen kısırsın değil mi? Aşkım benim, canım benim. Bak gözüme sen de aşkım. Allah'ım. Ay Zeliş teyzeniz yesin sizi. Canım benim. Aşkım. Annem. Canım benim. Size zarar ver. Tamam tamam <laughs> tamam. Evet. Bir koku aldı herhalde. Ay kıyamam canım benim. Sen yemeyecek misin aşkım? Hadi koş bakalım. Biraz daha olsun. Şöyle yatıyor. Ay canım benim. İki tane benim de var, evde besliyorum. Evin önünde besliyorum ama komşularla bayağı bir mücadele ettim yani.
Canım aşkım.
Bunları kardeş kardeş geçiyor.
Canım benim. Evet. Ne güzel.
Büyük şu ama arkadaşı hırpalasa da onları.
Çok güzel bir şey biliyor musun? Onları alıyorum zaten. Hı hı. Aşkım benim. Hı? Sevildiklerini anlıyorlar ya. Şey yapıyorlar. Aşkım benim. Kuzum benim. Hı? Ben seni tanıyorum bak. Bu ileri parka da geliyor. Ali Kuşçu Okulu'nun parkına da geliyor. Şu tüylüyü fazla tanımadım da. Sen su mu içiyorsun oradan?
Hayır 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 hayır.
Kedi suyu içmesin. Hayır.
Oradan değil.
Hayır aşkım. Kovalayayım mı? Hadi kedi suyu içme.
Biraz deterjanlı su o. Hayır.
Kediler şey yapar birazcık böyle hani koruduğun suyu hemen içerler. Benimki de yapıyor onu.
Bak orada su var.
Aşkım sen niye içtin orada? Hı? Çok tatlısın ve çok şanslısın. Buradan bir tane daha çekeyim. Sen artistsin artist. Ay kuzum benim nasıl bakıyor tamam. Aşkım.
Bak o mamayı sadece bu duvarın üzerinde yiyor.
Bu mu?
Hı hı.
Hmm. Bak ay istiyor ne güzel canım benim ya.
Eline de <laughs>
Sana çekmeden. Kuzum benim. Hadi bakalım ya. Hey, abla sana mama mı verdi? Hı? Tamam burada bitireceğim. Arkadaşlar hoşça kalın. Takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.